Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl ince buz görevi yapılır onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Bu aslında yapımı çok ama çok kolay. Ama birazcık dikkat gerektiriyor. Yok ya, bu bloktan olmuyor. İstediğiniz blok kullanabilirsiniz. Kullanmak istiyorum. Ya niye oraya koydum ki? Tamam. Evet, nerede menteşe? Evet, burada. Buraya bir tane koyun. İçinize iki tane tutkal koyun. Ve fırlatın. Şimdi bu gidiyor. Ama dikkatli olmanız lazım. Çünkü sadece blokların, yani bir kere değerse bloklar şey olur, kırılır. O yüzden üstten gitmeye çalışın. Evet, bu arada birazcık bizi zorlaştıracak. Üstten gitseniz de olur bu arada. Tam para alamazsınız ama sadece görev yapmak istemiyorsanız gerek yok. Evet. Muhtemelen görev tamamlandı. Hemen gidelim ve sandığımızı açalım. Sandığı açınca muhtemelen tamamlanacaktır. Ve size 1000 paranızı verecektir. Bir de galiba 25 tane buz bloğu veriyordu diye biliyorum. Ben daha önce yaptığım için bana vermeyecektir ama size verecektir. Evet, videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.